Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda güneş paneli nedir, güneş paneli ne işe yarar, nasıl çalışır ve nerelerde kullanılır bunlardan bahsetmeye çalışacağım ve videonun sonunda uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Güneş paneli üzerinde güneş enerjisini soğurmaya yarayan birçok güneş hücresi bulundurur. Soğurmak ne anlama geliyor arkadaşlar? Bir maddeyi emmek, yutmak anlamına geliyor. Burada güneş panelinin güneşin vermiş olduğu enerjiden yani ışıktan faydalanarak bu hücreler sayesinde güneşin vermiş olduğu ışığı, enerjiyi içerisine çekerek bu enerjiyi kullanılabilir hale getirmeye yarayan sistemlere güneş paneli denir. Bu elimde görmüş olduğunuz güneş paneli boyutundan da anlaşılabileceği gibi ufak bir voltaj vermektedir. Bu güneş paneli 1,5 volt, yan yana iki tane görmüş olduğunuz gibi. Bu güneş paneli ise 3 volt DC enerji vermektedir arkadaşlar. Bu panellerin çeşitleri ve ebatları vermiş olduğu çıkış voltajına göre değişmektedir. Endüstri uygulamalarında veya elektrik santrallerinde binlerce güneş paneli kullanılarak büyük sistemler kurulmaktadır ve bu sistemlerden gerçekten de ciddi anlamda elektrik elde edilmektedir. Yüksekliği 1,5 santim, eni 3 santim olan bir güneş panelinin performansı vermiş olduğu çıkış yani 1,5 volta göre değerlendirilir. Güneş panelleri sadece belli dalga boylarındaki ışığı elektriğe dönüştürebilir. Geri kalan büyük miktarda hücreyi oluşturan madde tarafından ya emilir ya da yansıtılmaktadır. Güneş panellerinin montajında dikkat edilmesi gereken husus mevsimlere bağlı olarak farklı açılarla güneşe doğru yönlendirmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Ülkemiz şartlarında yani Türkiye şartlarında bu açı 60 derece kış eğimi olması gerekmektedir. Bu sayede buzlanma yani kar yağdığında üzerinde kar birikmemesi ve buzlanma engellenmesi için 60 derece kış eğimi dikkate alınmalıdır. Güneş panelleri 220 volta kadar, 500 volta kadar çıkış verebilmekte ve ebat ebat değişmektedir. Bunları birbirine ekleyerek bu voltajlar daha da çoğaltılabilir. Ama ülkemizde şu anda maliyeti çok yüksek olduğundan pek yaygınlaşamadı aslında. Ama geleceğin enerji kaynaklarından bir tanesi de bu güneş panelleri olacaktır. Şu elimde görmüş olduğunuz 1,5 santime 3 santim ebatındaki güneş paneli 1,5 volt çıkış verebilen, almaya kalktığımız zaman parakende fiyatı 10 TL ve 3 volt çıkış verebilen güneş panelinin değeri ise 17 TL. Ebat ve voltaj çıkışı büyüdükçe fiyatı da ona göre aynı orantıda artmaktadır. Evet arkadaşlar, güneş panellerinin çalışma prensibinden ve yapısından ufaktan bahsettikten sonra nasıl çıkış alacağız ve kullanacağız bunu anlatmaya çalışacağım. Güneş panelimizin arka yüzeyini çevirdiğimizde artı ve eksi çıkışları bulunmakta. Şimdi biz buradan artı ve eksi uç alalım ve diğer panelimizden de artı ve eksi uç alalım. Güneş panelimizin üretmiş olduğu elektriği DC 3 volt motorumuza verelim ve şunu da şöyle silikonlayalım arkadaşlar. Döndüğünü rahat gözlemlemek için. Arkadaşlar güneş panellerimizin arka yüzeyini çevirdiğimizde artılarını birleştireceğim ikisinin, eksilerini de birleştireceğim. Yani birbirine paralel bağlantı olmuş olacak. Bu artı eksileri de motorumuza vereceğim. Bakalım güneşte nasıl çalışacak. Evet arkadaşlar, lehimleme işlemimizi bitirdik. Şimdi artı eksi ucumuzu da aldık. Evet arkadaşlar, az önce bahsetmiş olduğum eğimi de vermek için şöyle Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi güneş panelimizin de eğimini hazırladık. Çıkışlarını aldık.
Arkadaşlar şimdi güneş panelimizin standına bir spot aydınlatma tutalım. Yaklaşık 100 watt değerinde bir led ampulümüz var. LED ışık veriyor ve bu ışığı güneş panelimize tuttuğumuzda motorumuzu döndürdüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Anında döndürmeye başladı. Şöyle çekelim. Çektiğimiz anda durdu arkadaşlar. Şimdi tekrar şöyle uzaktan uzaktan güneş panelimize doğru şöyle yakınlaşalım. Bakalım ne kadar mesafede algılayacak. Evet arkadaşlar, yaklaşık 15 santim var güneş paneli ile LED spotun arasında. Evet arkadaşlar, şimdi güneşi hayal edin. Dünyadan kaç kilometre uzaklığında? Yaklaşık 20 santim, bir karış şöyle mesafede çalıştırıyor ancak. Spot ampulle de güneş panelimizi nasıl çalıştığını gösterdik. Şimdi güneşe çıkalım arkadaşlar. Bir de güneş panelimizi güneş ışığıyla deneyimizi yaparak gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi güneşe geldiğimiz için biraz çekim kötü olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi güneş panellerini A4 kağıdıyla kapatıyorum ve elimi çektiğim anda görmüş olduğunuz gibi hemen algılayıp algılamaz motorumuzu çevirdi. Kapatalım. Pervanemiz durdu ve güneşi algılar algılamaz çalışmaya başladı. Evet arkadaşlar, burada dikkat ettiyseniz spot ışığında yaklaşık 15 santim kadar mesafede çalışmaya başlıyordu ve daha yavaş dönüyordu. Şimdi güneş enerjisiyle, direkt güneş ışınlarıyla algılayıp enerji üretmeye başladı. Muhteşem bir güneşte enerji var arkadaşlar. Güneşteki enerjiye hayran olmamak tabi elde değil. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak, diğer videolarımı izleyerek ve bu videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.